Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Şuradan bakabiliyorsunuz zaten. Evet, neyse. Evet. Bu oyun parkur oyunu.
Çok güzel bir parkur oyunu.
Önceki videolarımızdan tanırsınız galiba, hatırlamıyorum yani yaptığımı. Neyse, hadi başlayalım artık.
Amaç labirent içerisinde, parkur içerisinde en yükseğe kadar çıkmak. Ama bu arada çıkarken bin bir türlü engeller var. Kimisi düşüyor, kimisi kesiliyor, kimisi sakatlanıyor ve kimisi ölüyor. Hadi bakalım başlayalım.
Ben zaten başlamıştım buna.
Hadi bakalım.
Oo. Bir şey diyeceğim, ben buradan zıplayabilirdim aslında. Neden böyle şey yaptım anlamadım.
Hadi dene.
Dur. Oo, dur bir saniye. Heh, tamam. Oldu. Okey.
Dikkat et. Hop. Tereyağı vallahi ekmek.
Tamam. Aa, şuradan gidelim. Şu. Aa, tamam. Ama daha kolay bir yol var aslında.
Ne oldu adamım? Oh. Ah, öldük.
Bakın. Şuraya giriyorum. Dur. Heh, bak şuraya gidiyorum. Daha sonra da
Bir yukarı, yukarı baksana yukarı. Yukarısı nasıl? 59.
ah, zaman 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 zaman.
Ay, tamam. 57, 56.
Ah!
50. Ah, öleceğiz galiba.
Yok yok, ölmeyeceğiz. Güven bana. Tamam. Evet. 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 Tamam. Tamam. Şuraya gidelim. Şuraya gidelim.
Aa, bir de mavilerde tuzak mı var?
Şuraya gidelim. Ha?
Oo, bunu bilmiyordum.
Açık mavilerde. Açık mavilerde.
Oo, bunu bilmiyordum.
Ha, şuraya gidelim. Şuraya gidelim.
Oh, aa, işte bu.
Şuraya gidelim. Oo!
Harikasın.
Tamam. Şuraya gidelim. Şuraya gidelim. Şuraya gidelim.
Kafandan çıkan gökkuşağları dostum.
Şuraya gidelim. Şuraya gidelim. Daha sonra şuraya. Şuraya. Şuraya.
Çok iyi gidiyorsun.
Şuraya. Şuraya.
Harika.
Şuraya. Şuraya, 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 şuraya.
Dikkat, dikkat. Dikkatli ol.
Tamam.
Dikkatli ol.
Aa, neyse, zamanımız yeterli değil.
Ah. Ah!
Yeterli değil zamanımız.
Ah!
Zaman yedi. Bakın arkadaşlar, burada da şey var. Böyle şeyler var.
Kısa yollar.
Ha, kısa yol gibi şeyler. Kısa yol değil de böyle oyunlarını oyun geliştirici gibi bir şey. Anladın? Neyse. Aa. Okey. Neden ölüyorum ben anlamadım ya. Dur tamam.
Hadi topla kendini dostum. Az önce çok iyi gitmiştin.
Oo. Güzel. Aa! Tamam hadi. Bu sefer daha iyi yapabilirim. Okey. Oh.
Harika.
Oyunumuzu daha geliştirdiler baksana.
Harika gidiyorsun.
Şey var ya hani
Odaklan, odaklan.
Focus. Focus.
Ah.
Focus değil. Hayır, focus olmadı bu. No, no, no.
Fıstık yerim.
Güzel. Odaklanmalısın dostum. Çok küçük hatalarla ölüyoruz. Aslında çok güzel gidiyorsun.
Ne zaman? Şimdi mi? Şimdi değil, yok.
Evet, güzel gidiyorsun ama çok küçük hatalar bizi öldürebiliyor.
Şimdi berbatım. Şu an.
Hayır, güzel güzel gidiyorsun. Devam et böyle.
Yok yok, çok berbatım. Çok berbatım.
Evet, berbatsın adamım.
Evet adamım.
Harikasın.
<laughs> Yok yok, berbatım berbatım.
<laughs> Dikkat et, kenardan gitme, düşersin. Evet, berbatsın.
Berbat.
Kesinlikle çok kötü oynuyorsun.
Bir berber bir berber gel berber bir berber dükkanı açalım demiş.
Oo. Dikkat. Oo, yürüyen merdiven var burada. Yürüyen bant var, yürüyen.
Oha!
Hoppa! İşte bu. Dikkat et, dikkat et.
Daha 6 dakikamız var.
Burada dikkat et.
6 dakikamız var Allah'tan.
Çok, çok iyi çıktık. Arkamızda ve yanımızda kimse yok. Burada dikkat et. Hadi. Hadi.
Öyle deme.
Ha, tamam abi, bir şey demiyorum.
Dur.
Aa, baba bir şey demiyorum baba.
Ah. Fokuslanmam lazım.
Fokuslan ona, ne yap? Hadi fokuslan. Ha! Ha!
Ha, çok fazla ses çıkarmayalım. Komşularımız bizi öldürecek.
Rahatsız olmasınlar, evet. Oo, İlk defa buraya geldik. Bu. Hadi dostum. İşte bu. Oh. Oh. Hadi. 1, 2, 3. Oh. Süper. Maşallah, maşallah diyelim, maşallah diyelim. Aman, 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 aman. Aman burada sakın hata yapayım deme. Sakın hata yapayım deme.
<laughs>
Sakın hata yapayım deme, yoksa ölürsün.
Konuşma lütfen.
Tamam, tamam, sustum, sustum.
Tükürme.
Pardon, pardon.
<laughs>
Şşt. Konsantre. Konsantre ol.
Ayaklarım titriyor. Hayır, hayır, hayır.
Nereye geldik? Tamam, buradan gidiyor.
Aa, ne yapacağım?
O dur. Kız ne yapacak bakalım. Dur bak, dur bakalım. O ne yapacak? Dur. Sen gitme, o gitsin.
<laughs>
Aa, gülme. Senin başına da o gelecek.
Dur, önce bir saniye.
Başka bir yol olmalı.
Oraya geri gelmem lazım.
Başka bir yol olabilir. Şuraya alta bak. Altaya doğru bak. Dur bakayım. Arkana bak. Çevir. Etrafını çevir. Etrafa bakalım. Etrafını dön. Dur. Bir de şu karşıya bak. Şu karşıya bak. Karşıdakiler nereden gidiyor? Gel, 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 gel. Evet, onlar da buradan gidiyorlar. Burada kalıyor değil mi? Yukarıya bak. Yani gidince.
O bitişe gelmişiz. Fark ettin mi? Bitişe geldik.
Dur çocuk geç. Dur çocuk geçecek. Herkes buradan geçmek zorunda demek ki. Buradan geçmeden olmuyor. Ama burası çok zor işte.
Ha, anladım, dur. Yok, zor değil. Çocuğun ne yaptığını ben anladım.
Hayır.
Yok.
<gasps> Oo! Dikkat et.
Öyle değil. Ha.
O da öldü işte.
Öldü mü?
Rahmetli.
Aferin sana be.
Rahmetli bey.
İşte bu. Orada bir akıl tuzağı koymuşlar. Akıllı olanlar. Git.
Yes!
Ah, işte bu.
Yes! 100!
Hadi.
100! 100! Yaptım 100! 100! Gerçekten yaptım.
Bitti mi?
Yaptım. Üçüncü kişiyim.
Dur. Dur, bitti mi?
En üste gelmek için üçüncü kişiyim.
Hadi. Tamam.
Bitti. Bitti.
Hani nerede?
Geldim.
Finish nerede? Finish.
Geldim. Al finish. Geldim. Yaptım. Üçüncü kişiyim. Üçüncü kişiyim.
Lo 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 lo.
Üçüncü kişiyim. Üçüncü kişiyim. Bak diğerleri ekstra,
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
diğerleri özellikle ekstra zaman alıyor.
Aa, dostum ilk defa bir oyunu bitirdik biliyor musun?
<laughs> Evet, evet.
Aa, ağlamak istiyorum. Aa, ay, ay buradan geri...
Geriye gideyim mi? Tekrar edeyim mi?
Artık ne yaparsan yap.
Oyunu kazandık.
Sevgili dostlar, oyunun parkurunu tamamını bitirdik.
Dur, daha değil, daha değil.
Çok hızlı ve güzel bir şekilde gitti.
Başka bir tane daha bölümü var.
Tam zor.
Size göstereyim, dur.
Hadi bakalım.
Pro Towers, Pro.
Oo.
Yani sadece prolar şey yapabilir. Ama biz de yapmaya çalışıyoruz.
Hadi bakalım.
Daha bir dakikamız kalmış. Ondan dolayı da bekleyeceğiz galiba, bilmiyorum. Ha, bekleyeceğiz şimdi. Çünkü böyle şey.
Evet, son 52 saniye.
Zamanlayıcı, aynen. Neyse. Zamanlayıcı şu an 43, 42, 41, 40.
Nasıl bir deneyimdi dostum? Anlat bize. Yaşadıklarını çok heyecanlı gördüm seni.
Yani gibi gibi. Güzel.
Orada güzel bir tuzak kurmuşlar. Herkese sanki oradan zıplaması gerektiği gibi algılatmak istiyorlar ama aslında önceden zıplayarak hiç oraya girmeden devam edebiliyorsun değil mi?
Tuzak değil ki aslında.
Güzel bir taktik.
İşte daha güzel.
O yüzden bir yere varmanın birden fazla yolu olabiliyor arkadaşlar parkurda. Buna çok dikkat edin. Direkt önünüzdeki yoldan değil de daha kestirme yerlerden orayı bitirebilmeniz mümkün. En önemli şey bu.
Evet. 1-0.
Saldırın! Bence bırak önden başkası gitsin. Ya ya ya. Bırak önden başkası gitsin. Böylece yolları ve ölüm noktalarını daha iyi görebiliriz.
Az önce önünden geçtik ya ölüm noktasının. Gördün mü?
Yapma dostum, aynı yerde ölüyorsun.
Ne yapayım yani, böyle böyle oluyor.
Orada dikkat et. Bizi öldüren ne orada? Lazer ışığı mı?
Aa, lazer burada.
Dur. Dur, burada ölüyor. Evet. Ölmedik.
Dur. Bu oyunun başka bir versiyonu vardı. Onu hatırlattı bana bu. Aynen.
Harika.
O az kalsın ölüyordum.
İşte böyle adamım.
Oo!
Oo.
Nyam nyam nyam. Oo! Oo!
Aa, o hemen önünden geçince harekete geçmemiz lazım. İşte. Aa!
Oo!
Aa! <laughs> Harika. Çok güzel. Dikkat et. Aa! Ah, o geziyor.
Aa, tamam, burada bekleyeceğiz. Burada bekleyeceğiz.
Geziyor. Geziyor.
Yok.
İşte yanına gelince aynı Mario'daki... Ne yaptın adamım? Buraya kadar boşuna mı geldik?
Bak. Bak. Bu ne? Oh, işte bu gerçek pro. Yap. Yam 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 yam. Konnichiwa. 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 Konnichiwa, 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 konnichiwa.
Ya.
Konnichiwa, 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 konnichiwa. Yam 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 yam.
Tırmanıyoruz kulelere, tırmanıyoruz kulelere. Biz çok güzel kuleye tırmanırız. Nasıl da güzel tırmanırız. Kırmızı kuleler bizi beklesin bakalım. Ölmeden gidelim şunların önünden. Hey kutu kutu adam az sonra ölecek. Az önce geldiğimiz yere geldik. Dikkat et burada. Güle güle baba. Şimdi hazır. Şimdi. Aferin.
<laughs> Aferin bana. Aferin. Aferin.
Aynı yerde ölmek için mi yaşıyorsun dostum sen?
Yok.
Daha oraya geçmen gerekiyor. Bir kere daha katlanamam oraya.
Aynı parkur değil. Değil mi?
Aynı parkur. Aa,
Aa, çok yavaştı.
çok iyi bir insandın.
Yok değildim.
Evet, berbat oynadın dostum.
Aa.
İlk oyunun çok güzeldi.
Ya ama nasıl oluyor? Bir saniye. Bak.
Evet, devam et. Oo, zekiceydi. Üzerinden atlamaktansa yanından hemen kıvrıldın. Çok zekiceydi, güzeldi. Hı? Neredesin dostum? Kızın kafasında mı duruyordun? Güzel. Yapma.
Ne olacağını biliyorum burada da ama. Aa, burada daha fazla zaman var. Anladım. Öyle. Ha, tamam. Oo, yani gibi gibi. Çok da zor değilmiş yani.
Ama yine de ölüyoruz.
Bak, bak oyunu kazandım. Bak gördün mü? Ölerek oyunu kazandım. Çok güzel değil miydi? Evet, rahatlatıcı.
Bu kadar çok ölmek sağlığa zararlı biliyorsun değil mi?
Ölme şampiyonuyum ben.
Oho, şampiyon olduk ama ölmekten. <laughs>
Ah, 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 ah. Ne oluyor?
Bir kere daha değil.
Nasıl yapıyordum ben ki? Ya bak, bunu nasıl yapabilirim? Şaka yapmıyorum. Bir de sen dene, bir de sen dene hadi.
Tamam hadi. Tamam bakalım hadi gidiyor. Devam et. Ha, zıplamayacaktın işte.
Bak sen bana komut ver, tamam mı?
Hadi bakalım bismillah.
Evet, komut ver, komut ver.
Devam et. Burada devam et. Evet. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Şimdi. Aradan, zıplamadan, aradan. Evet, gel geri, geri gel. Devam et. Harikasın. Oradan atlamayacaktın. Kıyıdan böyle gidecektin.
Konnichiwa, konnichiwa, konnichiwa.
O dönerken kıyıdan hemen sağa doğru.
Konnichiwa, konnichiwa. <laughs>
En büyük hobin ölmek mi senin dostum?
Aa, senin hobin ne?
Ah, ölenleri izlemek.
Gangster olmak.
Yani oyunda. Yanlış anlaşılmasın.
Oh, bu ne? Ha. Oh, oh.
Hadi dostum.
Ya bak 8 dakika kalmış. Ya nasıl yaptı onu? Nasıl yaptı onu? Ya ha, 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 ha. Hadi hadi hadi. Hayır. Ya bak 7 dakika kalmış.
Dabala bala bala bala. Evet.
Hala yapamıyorum.
Oo.
Ya. Oh, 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 oh.
Bu tabii bu her girdiğin yer bir öncekinden farklı olduğu için biraz güzel.
Tamam tamam tamam.
Hadi. Oo, çok iyi.
Burada hangisinin doğru olduğunu seçeceğiz galiba yok.
Dur. Etrafa bakalım bir, etrafa bakalım bir dur. Tamam devam et.
İşte böyle. Harika gidiyorsun. Çok güzel. Hiç bozma.
Diğer şey daha zordu ama. Diğer yol daha zordu.
Dikkat et. En kolayında bile ölebilirsin. O yüzden çok dikkatli ol. En ufak bir hata öldürür. İşte böyle. Çok güzel. Harika. Hop.
Bu ne?
Bismillah. Ah. La havle ve la kuvvete illa.
Bu ne?
Devam et. Dikkat, dikkat. Hop. Aman değmeyelim abi. Işın kılıcı var burada. Ah bırak kız geçsin bırak. Onun yanına rahat rahat git. Evet. Baba. Baba beni kurtar. Baba.
<laughs> Oh, oh.
Baba. Oh. Kız düştü.
Oh.
Daha sakın sakın düşüneyim deme. Çocuk ölür yoksa. Dur oraya bir parkura bak. Kafanı kaldır parkuna bak. Şimdi buraya zıpladıktan sonra hemen bir tane daha zıplayıp buraya geleceğiz. Ondan sonra... Av. Aa, ne o neydi?
Baba. Ay, ay. Red yapmasana.
Tamam. Bu da ne? Üstümüzde tam. Ah. Ay. Ah.
Nasıl yapacağım onu?
Dur. Bekle. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya yapabilir miyiz?
Nasıl? Ya, ha. Tamam anladım. Bunun taktiği belli oldu.
Kafamızın tam üstünde. Oraya nasıl?
Burada şey var mı? Ha, var. Tamam. Geçebilir miyim? Nasıl geçeceğim?
Aa, zıplayıp buraya çıkabiliyor mu? Çarpıyor mu? Kafam mı çarpıyor buraya zıplayınca?
Dur. Oh, ah! Ya! Dur! Nasıl? Nasıl?
Çok fenaydı. Çok fenaydı. Çok fenaydı.
Nom, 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 nom.
Oo. Gerildim, inan gerildim.
Ben de.
Oh.
Ha, bu daha kolay. Aa, bu ama kolay. Gerçekten bu kolay.
Bir gelsene.
Ne yaptın?
Çok kolay. Basit.
Basit deme, ölürsün. Hiçbir şey basit değildir.
Aa, anladım.
<laughs> Anladın mı? Basit deme dostum.
Evet, bence de. Hiçbir şey basit değildir.
Ben yedim.
Ha, tamam. Evet, yapıyoruz. Tamam. Aa, bu da kolay. Tamam. Bu benim için okey bir şey gibi. Gibi diyorum. Bak neymiş yani.
Güzel.
Evet. Dördüncü deneyişim galiba bu. Aa, bunda yüksek zıplama da var. Tamam, o zaman daha iyiyiz. Tamam.
Hadi bakalım dostum.
Bunda yüksek zıplama varsa biz iyiyiz, tamam mı? Bunda varsa şu taraftan gidelim bu sefer. Ha, aynı şey, tamam.
Oh!
Oh.
Ah! Dikkat et. Ah.
Nasıl?
Dur, dur bekle. Dönünce aşağı in. Ne çabuk öldün adamın, daha bir şey yapmadık ki.
Ya hiçbir şey yapmadım. Kendi karakterimi oynatmadım bile ya.
Değdi sana, o yeşil değdi. Çok iyi bir insandı ama öldü.
Yok yok.
Allah rahmet eylesin.
Yok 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 yok. Aa, yok yok. Aa.
Tamam, konsantrasyon. Odaklanma. Neyin varsa hepsini ver şimdi. Bekle, bekle, bekle. Bak bekle, o kadar yaklaşma, o kadar yaklaşma. Evet, gördün mü? O kadar yaklaşınca ölüyorsun işte. Ne yapacaksın biliyor musun? Bu döner dönmez aşağı iniyorsun. Aşağıda çarpmıyor bize. Sonra düşünürüz. Önce döndükten hemen sonra aşağı. Evet, işte böyle. Bekle, öndeki ne yapıyor? Dönünce çıkıyor. Dönünce. Kafanın üstünden geçtiği anda şu. Bak. Şimdi. Dur bekle. Ah, harikasın.
Aa, şimdi.
Dur. Yöntemi biliyorum. Bu geçer geçmez buraya atlıyoruz. Sonra durmadan devam ediyoruz. Bu geçer geçmez buraya atlıyoruz. Bak kızın yaptığı gibi. Oh! Oh! <laughs> Harika, harika.
Neden o kadar fazla güldün anlamadım.
Çok güzel, çok güzel.
Evet, çok güzeldi. <laughs> Senin gibi güldüm.
Evet kanki.
Dostum.
Evet. Evet. Tamam. Bir dakika. Ve
Ah.
bak. Sana bir şey göstereceğim. Gösterebilirsem zamanında.
Nasıl öleceğini mi?
Yok. Lavlara basabiliyorum.
Ama basma. Sakın basma lavlara.
Gene basabiliyorum diyorum işte.
Ha.
Özellik.
Abla niye bekliyor orada? Dur. Dikkat et.
Bak.
Işıklara basınca ölebilirsin.
Yo. Baksana. Ya gördün mü?
Evet gördüm, çok güzel bir şey.
Bir şey diyeceğim. Zaman neden böyle?
Eksidesin çünkü dostum. Yani gerinin gerisi oldu.
Eksi de değilim.
Aa, zaman durdu mu? Aa, çarpı 2 diyor. 3.59 çarpı 2.
Ha tamam, daha yeni çıktı, anladım.
Evet. 3.59 yani yaklaşık olarak
Dur.
7 dakika.
Şimdi.
3.59 çarpı 2 7 dakika verdi. Evet.
Ha, nasıl? Nasıl?
Paraşüt olan var mı fazla?
Ha bir de şey böyle bir tane müzik var, arka plan müziği.
Hadi aç bari. Arka plan. O kadar değil ama ne yapıyorsun? Biraz kısar mısın? Evet güzel. Ah güzel.
Yeni Roblox örme sesi çok berbat. Da. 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 Da.
Dostum.
Da.
Hadi ama oraları çok rahat geçebilirdin. Evet yavaş yavaş son oyunumuzu.
Matematiksel çarpmalarıma göre bunu geçebilirim.
Evet geçebilirdin dostum.
Bunu.
Evet son parkurumuzu yapalım. Yavaş yavaş videomuzu kapatalım o zaman. Yani bu tekrarları vermeye <laughs> gerek yok. Sürekli aynı yerlerde ölüyoruz çünkü dostum benim. Ama ilk oyunumuz çok güzeldi. Müthiş bir bölümdü, parkurdu. Takılmadan geçtik. Harikaydı.
Yo bak şimdi.
İnşallah. Burada geçebilirsin aslında.
Ya, sana bir şey diyeyim mi?
Evet yani böyle bir...
Lavlara basabiliyorum. Bak.
Bence basmamaya çalış.
Eğer buradaki şey varsa lavlara
Aa, buraya kadar geldikten sonra öyle bir şey deneme bence.
deneyecektim ama. Bak şimdi göstereceğim.
Hiç riske girme çünkü çok çok geldik.
Sana göstereceğim.
Hadi dostum.
Göstereceğim.
Böyle bir müthiş bir finalle bitirebiliriz videomuzu. Çok güzel, devam et. Harikasın. Bekle. O gelecek buraya. Abla ne yapıyorsun?
Biliyorum.
Ah, işte böyle. Yapma. Oo.
Ne?
Çok güzel. Onun tepesinde duracaksın. O seni oraya götürecek. Şimdi.
Oh.
Hayır, hayır, hayır. Tamam, tamam, Allah'tan.
Oh. Sakın.
Allah'tan ölmedik. Bak Allah'tan ölmedik diyorum.
Aa. Sakın.
Bak Allah'tan ölmedik diyorum, tamam mı bak? Allah'tan.
Yavaş. Şşt.
Hop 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 hop. Hadi gel. Gel bakayım.
Dikkatli ol, yavaş.
Hop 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 hop. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Aa. Ay tamam, çok güzeldi.
Neyse.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Arkadaşlar çok heyecanlı. Gerçekten son zamanlarda en heyecan duyduğum oyunlardan, videolardan bir tanesiydi. Özellikle parkurun son bölümlerinde tam yukarı doğru çıkıyorken birden ölmemiz gerçekten çok kötüydü. Ama heyecanlıydı aynı zamanda.
Evet, çok heyecanlıydım. <laughs> Tamam tamam. Arkadaşlar, güzel bir gün geçirin.
Ne güzel bir günü. Ha tabii ki.
Allah rahatlık versin.
Amin, amin arkadaşlar.
Allah.
Bu ara bizi izleyen arkadaşlarımız içerisinde bize abone olmayı unutanlar varsa lütfen abone olmasını rica ediyoruz arkadaşlarımızdan. Onun dışında bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Gel sen.
Hoşça kalın. Sütünüzü içmeyi unutmayın. Annenizin sözünü dinleyin ve ödevlerinizi yarına bırakmayın.
Goodbye.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Goodbye.
Hoşça kalın.
See you later. Cowboy yürüyüşü.